Hepinize merhabalar. Bugün mutfağımda sizlerle birlikte kolay bir magnolia tarifi yapıyoruz. Öncelikle tenceremin içine iki yemek kaşığı tepeleme unu alarak başlıyorum. iki yemek kaşığı mısır nişastası ekliyoruz. bir su bardağının üç bölü dördü kadar da toz şeker ilave ederek karışımımızı güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Toz karışımlarımızı harmanladıktan sonra üzerine iki adet yumurta sarısını ilave ederek karıştırıyoruz. Azar azar sütümüzden ilave edip karıştırarak bu şekilde pütürlerin olmasını engelliyoruz. Sütümüzün tamamını ekledikten sonra artık ocağımızın altını açarak muhallebimizi pişirmeye başlayabiliriz. Muhallebimiz piştikten sonra ocağın altını kapatarak üzerine bir paket vanilin ekliyoruz. Tenceremizi ocaktan alıp başka bir kaba koyarak daha rahat soğumasını sağlıyoruz. Muhallebimiz bir kenarda soğurken biz de o sırada rondodan bisküvilerimizi çekebiliriz. Ben bugün daha hesaplı olduğu için Oreo yerine Torku'nun Premio bisküvisini kullandım. Lezzet olarak aynı olduğunu düşünüyorum.
Magnolyalarımızın ara katlarına koymak için küçük bir kasede bebek bisküvisini rondodan geçiriyoruz. Soğuyan muhallebimizin üzerine bir paket sıvı krema ekleyerek mikserde beş dakika boyunca çırpıyoruz. Meyvelerimi yıkadıktan sonra dik ve ince bir şekilde güzelce doğruyorum. Magnolia'mızı artık sunum kaplarımızda servis için hazırlayabiliriz.
Islattığımız kaşık yardımıyla muhallebimizi daha düzgün bir şekilde yayıyoruz. Son dokunuşumuzu da bıçağımızla şekil verdiğimiz çileklerimizle yapıyoruz.
Ve muhteşem son. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.